Asgari ücret ne olmalıydı? E, bu konuda da e, bizler ve seyircilerimiz e, merak ediyor söyleyeceklerinizi. Buyurun efendim.
Teşekkürler. Şimdi asgari ücret adı üstünde en düşük ücret. Yani e, daha altı uygulanamaz. Ama Türkiye'de asgari ücretle çalışan veya asgari ücretin altında çalışan neredeyse yüzde elli Özcan Bey. Yani çalışanlarımızın yarısı asgari ücrete mahkum olmuş düzeyde. Bu Avrupa'da ortalamada yüzde altı yedilerde. Yani asgari ücreti orada tartışırken e, nüfusun, <clears throat> çalışan nüfusun yüzde altısı yedisi için konuşulan bir tutar bir taban oluşturuyor. Türkiye'de bu neredeyse yüzde elliye çıkmış vaziyette ve düşünün ki bu yüzde ellisi insanların asgari ücret, e, asgari ücretle çalışırken e, neredeyse açlık sınırına yakın bir e, seviyeden bahsediyoruz. Yetersiz olduğu çok açık. Ama asgari ücretin e, yetersiz olmasının yanı sıra işverenlerin üzerindeki maliyeti de koyduğumuzda, yani bugün elli kişilik bir işletmede tamamen asgari, e, asgari ücretle işçi çalıştıran bir işletmenin personel gideri yıllık üç milyon lira civarında. Ki emek yoğun bir e, işte bunlar önemli maliyetler. Şimdi böyle baktığınızda bir tarafında yüksek işçilik, yüksek e, işveren maliyetleri, bir tarafında da açlık sınırında boğuşan milyonlarca insan. İşte bu yüzden biz Gelecek Partisi olarak şöyle bir öneride bulunduk. Ama bu öneriyi biz geçtiğimiz haftalarda yeniledik ama bu öneriyi biz aslında on beş Haziran iki bin yirmide yaptık Özcan Bey. Ekonomide Gelecek Modeli toplantımızda dedik ki e, asgari ücret üzerinde iş, e, işçinin ödediği S G K primlerini ve vergileri tamamen kaldırın. Ve bunları devlet sübvanse etsin. E, işverenin üzerindeki e, primleri de biraz azaltın. Bunu da devlet sübvanse etsin ve bir bu bütçenin üzerine yük olarak gelsin. Ama bunun karşılığında bir emek barışına imza atın. Yani kayıtsız e, artık çalışanımız kalmasın. E, ve böylelikle Türkiye'de istihdam piyasasında bir esneklik getirin diye önerdik. Geçen hafta da bunu e, rakamlandırarak üç bin üç yüz T L net olması gerektiğini söyledik. Şimdi biz bu, bu rakamları verirken e, Özcan Bey e, aslında bir özgüvenimiz var. Bu özgüvenimiz de rakamları çalışmış olmamızdan ve bunun yapılabilir olduğunu kanıtlamış olmamızdan kaynaklanıyor. Size net rakamları vereyim. Bu yapılırsa, yani üç bin üç yüz liralık net e, asgari ücret işçinin eline geçecek ve işverenin maliyetini çok arttırmayacak bir modelin Türkiye'de milli gelirin yüzde bir buçuk ile ikisi arasında bir bütçe açığına sebep olur. İlave. Gelecek sene planlanan bütçe açığı yüzde dört Özcan Bey.
E, o zaman yüzde beş buçuk altı gibi milli gelire oranla bir e, açık olur. Ama özellikle düşük ücretlilere vereceğiniz katkılarla bunun yüzde yarım ila birlik kısmı zaten geri gelir. Yani yüzde dört beşlik bir açık içerisinde bunu yapabilirsiniz. Devletin yapacağı bazı tasarruflarla e, ciddi anlamda bu bütçe yönetilebilir bir haldedir. Yani burada bunlar popülist yaklaşımlardır. Bunlar yapılamaz. Devlet çok büyük vergi kaybına uğrar diyenler varsa inanmayın. Bu hepsi yapılabilir. Bu bir tercih meselesi. Bu tercihi de e, hükümet e, şu anda işte yüzde yirmi birlik bir artış e, yaparak e, hani ne şiş yansın ne kebap şeklinde bir ortaya bir e, model çıkarttı. Ne işvereni memnun etti bu, ne işçiyi memnun etti. yüzde yirmi birlik artışla gıda enflasyonu, resmi açıklanan gıda enflasyonu kadar bir artışla e, işçinin açlık sınırı üstünde e, civarında kalmasını sağlamaya çalıştılar. Ama olması gereken yani bizce üç bin üç yüz lira nete çıkartılması, işverenin üzerindeki yüklerin de daha fazla artmamasıydı.
Evet, e, şimdi şöyle geçmişe bir baktığım zaman e, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başbakan olduğu dönemde yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz gibi bir asgari ücrete zam yapılmıştı.
Evet, o zaman da enflasyon yüzde yediler civarındaydı. Yani çok reel bir artış vardı.
Evet. Evet. Yani o zaman yapılabilirmiş. Aslında bu tutarın e, beklenenden çok çok altında olduğu e, ortaya.
Özcan Bey, bir de bununla ilgili tabii bu artış iki bin on altıda yapıldı. Üstünden de dört sene geçti. Bununla ilgili bazı akademik çalışmalar yapıldı. Bu akademik çalışmalar sonucunda asgari ücretteki artışın devletin veya işverenlerin vergi kaybından çok daha fazla geri dönüşünün olabildiğini ve beklendiği kadar büyük maliyetlerin ortaya çıkmayacağı aslında akademik olarak da kanıtlandı.